Merhaba sevgili dostlar. İlaç alırken ne yediğinize dikkat etmeniz işte bu yüzden çok önemli. Özellikle tek bir meyve beklenmedik sorunlara yol açabilir. Hadi gelin, hangisi olduğuna bakalım. Greyfurt. Bazı ilaçları kullanırken greyfurt yemek riskli olabilir. Greyfurt suyunu içmek de riskli olabilir. Neden mi? Çünkü greyfurt, karaciğerinizdeki enzimleri etkileyen bileşikler içerir. Bu da vücudunuzun bazı ilaçları düzgün bir şekilde parçalayamaması anlamına gelir. Ve yan etkilerin ortaya çıkma olasılığını artırır. Hatta tehlikeli bile olabilir. Bu yüzden kolesterol ilacı kullanıyorsanız, tansiyon hapı kullanıyorsanız, alerji tableti kullanıyorsanız, greyfurt yemeden önce doktorunuza danışın. Güvende kalın ve meyve ile ilaçlarınızı karıştırmadan önce her zaman iki kez kontrol edin. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.